Ben Hanefi mezhebindenim. Hocama tabi olmak istiyorum. Olabilir miyim? Ben Sivas'ta yaşıyorum. Hocam Sivas'a gelsin inşallah demiş.
Mezhep din değildir. Mezhep yol demektir zaten. Bir yolu yürümek demektir. Onun için la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenler hepsi cennetin yolcularıdır. Hepsi mümindir, Müslümandır ve müminler kardeştir. Ve hep beraber Allah'ın ipine sarılmaları gerekir. Bölünüp parça parça olmamaları gerekir. Onun için hangi mezhepten, hangi meşrepten, hangi partiden, hangi fikirden, hangi düşünceden olursa olsun bizimle beraber olmak istediğinde elbette ki beraber oluruz. Çünkü La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenler kardeşimizdir. Ve yolu beraber yürüyoruz. Beraber yürümemiz gerekir. Beraber Allah'ın ipine sarılmamız gerekir. Buna beraber kardeşlerimiz biliyor. Sadece müminleri, Müslümanları davet etmiyoruz. İman eden, iman etmeyen insan kardeşlerimizi de davet ediyoruz. İmana davet ediyoruz. Öğrenmeye, anlamaya davet ediyoruz. Kiliselerdeki papazları gidip davet ediyoruz. Niye? Onlar da yolunu kaybetmiş, şeytana tabi olmuş, hakikati bulamamış, anlayamamış. Konuşalım, anlatalım. İkna olmazlarsa kabul etmesinler. Yeter ki birbirimizi dinleyelim. Evet.